Merhaba, Çalışan Türkiye'de bu hafta çok güzel bir konu var. Doğayla ilişkili bir konu, doğanın ne kadar bereketli olduğuna dair bir konu ve tabii ki ekonomiyle ilgili bir konu. Sabah İstanbul'dan çıktık ve 3 saat içinde, yaklaşık 3 saat, 3-3,5 saat içinde Kütahya'ya geldik. Değirmisaz burası. Değirmisaz linyit işletmeleri. 1915'te burada bir linyit rezervi bulunmuş. 1930'larda işletmeye alınmış. Cumhuriyet'in gurur projelerinden bir tanesi. Ama bence asıl gurur aslında burada 30 binden fazla ağaç dikilmiş olması. Yani maden faaliyeti sona erdikten sonra doğaya kazandırmak için el atmışlar ve ondan sonra ortaya müthiş bir orman çıkmış. Fıstık çamı ve diğer başka tür ağaçlar. Yani bakarsan bağ, bakmazsan dağ. Dağın tepesindeyiz ama gurur verici bir hikayeyle karşınızdayım. Emin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz davetiniz için öncelikle.
Biz de teşekkür ederiz.
30 bin ağaç, dile kolay. Ve sizin de zannediyorum 45 yılınız geçmiş.
Evet.
Çok gururlu olmalısınız. 30 bin ağacın hikayesini sizden dinleyelim.
Tabii ki. Söylediğiniz gibi ilk linyitin üretim yapıldığı yerdeyiz, Değirmisaz'da. Uzun yıllar Etibank burayı yeraltı olarak işletmesine devam etmiş. 1972'den itibaren de bizim şirketimiz açık işletme olarak faaliyetlerini sürdürdü. 92 yılında terk ettiğimiz alanlarda biz yavaş yavaş ağaçlandırmaya başladık o yıllarda.
Nasıl çıktı fikir?
Boş alanları gördükçe bizim de artık böyle farklı şeyler görmek istiyorduk. Çünkü doğanın eski halini biliyorduk. Yeniden bozulmuş olan doğayı nasıl eski haline getirebiliriz? Onunla ilgili çalışma yaptık. Biz araştırırken en hızlı büyüyen bir ağaç türü ne olabilir? Ona baktık. Fıstık çamına karar verdik. Fıstık çamı da Kütahya'da ilk defa bu bölgede dikildi. Bergama bölgesinde ciddi araştırmalar yaptık. Daha sonra işte ilk fidanları bu bulunduğumuz bölgeye dikmeye başladık. Diktiğimiz zaman 5-6 santim küçücüktü. Yani bugünleri göreceğimiz açıkçası o zaman hiç <laughs> tahammül etmiyorduk. Gerçekten hem faaliyetlerimiz devam ederken hem faaliyetlerimiz bittikten sonra yaklaşık 300 hektar alanı söylediğiniz gibi hem fıstık çamı ile hem de yöresel kızıl çamı ile donattık. Aynı zamanda tapulu arazilerimize de mahlep diktik.
Mahlep diktiniz.
Evet.
Neden mahlep seçtiniz?
Vişne ve kiraz aşılayabilmek için Mahlep su istemeyen bir ağaç türü.
Ha.
Hem avantaj olsun sağladık. Daha sonra bu mahleplere kiraz aşıladık. Ve şu anda bir ay sonra gelmiş olsaydınız hep beraber kirazları yiyecek olacaktık.
O zaman buradan söz alıyorum. Kiraz yollarsınız bize.
Tabii ki, tabii kargo ile göndeririz.
Seneye bu zamanda kiraz hasatında gelelim. En sevdiğim meyvedir kiraz.
İnşallah.
Yani toprağa fide, tohum ektiğiniz zaman, toprakla buluşturduğunuz zaman verim alıyorsunuz değil mi?
Tabii ki buranın bir avantajı da linyit kömürü olması. Linyit kömürünün üzerinde marn tabakası bulunur. Fosfor ihtiva eder bu tabaka. Yani bir nevi doğal gübre. Aynı zamanda bulunduğumuz yerler de dolgu toprak. Yani boşalttığımız yerleri diğer taraftan biz yeniden dolgu yaptık. Hem dolgu toprak olması hem fosfor ihtiva eden içinde marn tabakasının bulunması bu ağaçların çok hızlı bir şekilde gelişmesini sağladı. Normal fidanları tabii araziye diktiğimiz ağaçlar da var aynı senelerde. Bu kadar hızlı gelişmedi. Bu çevre içinde inanılmaz bir örnek saha oldu. En önemlisi de bu bölgede özel şirketler içerisinde ilk ağaçlandırma sahası yapan firma ünvanını aldık. Yani bu bölge onun da ayrıca bir özelliği var. Çevre köyler için sağ olun.
Tebrik ediyorum sizi.
Aynı zamanda çevre köyler için de bir örnek oldu. Atıl durumda olan arazilere köylüler burada gördükleri kiraz yapmaya başladılar. Bir örnek bir olur.
İlham kaynağı oldunuz. Emin Bey, ağzınıza sağlık.
Evet, çok şükür.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Burada bitirmiyoruz ama sizi bir yere daha götüreceğim. Orada da müthiş bir hikaye izleyeceksiniz. Önemli olan madeni çıkarttıktan sonra doğaya katmak için katkı sağlamak. İnsan düşünüyor, doğa cömert zaten veriyor. Bu sefer yine Tavşanlı'ya yakınız. Tunçbilek sahaları burası. Şimdi Tunçbilek sahaları aslına bakarsanız büyük geniş bir bölgeyi bize anlatıyor. 2,5 milyondan fazla ağaç dikilmiş burada. Yani doğadan aldığını doğaya verme düsturu bu olsa gerek. Etkileyici bir rakam tabii. 2,5 milyondan fazla ağacın bir ekosistem yaratması ve bunun da bölgede bambaşka bir ortam oluşturması gurur verici bir şey. Bu kadar yol yaptık, yaptığımız yola da değdi gerçekten. Çünkü yani linyit sahasının içinden geçerken bu kadar yeşil, bu kadar kuşların, börtü böceğin, bu kadar cıvıltıların, kekliklerin arasından geçeceğimi, yani bana maden sahasında bunlar başına gelecek deseler hakikaten inanmazdım. Müthiş gerçekten. 446 bin ağaç şu anda bölgede dikilmiş durumda Recep Bey.
Evet.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Bu kadar ağacı dikmek nasıl bir fikir? Nereden çıktı?
Şimdi Garp Mülkleri işletmesinde üretim faaliyetleri 1940'lı yıllarda başlamış. Ondan sonra ruhsat sahamız içerisinde ormana ait olan arazileri ormandan izin alarak oralarda faaliyette bulunuyoruz. Şahıslara ait olan arazilerde de kamulaştırma yapıp faaliyetlerimize devam ediyoruz. İşletmemizde açık ocak ve yeraltı madenciliği yapıyoruz.
Ne demek açık ocak ve yeraltı madenciliği?
Açık ocak ve yeraltı madenciliği şöyle, açık ocakta yer üstünde dekapaj faaliyetlerimiz oluyor. Öncelikle üstteki verimli toprağı alıp madenin kömürün üzerindeki en üst tabakadaki verimli toprağı alıp bir yerde stokluyoruz.
Evet.
Daha sonra kömürün üzerindeki dekapaj malzemesini alıp başka yerlerde daha önceden üretmiş olduğumuz, boşaltmış olduğumuz alanlara aktarıyoruz. Daha topladığımız, verimli stokladığımız verimli toprağı da dekapaj malzemesinin üzerine sererekten ağaçlandırma faaliyeti için hazır hale getiriyoruz.
Yani bu verimli toprağı hiçbir şekilde boşa harcamıyorsunuz.
Evet.
Bir yerde biriktiriyorsunuz.
Evet.
İleriki zamanlarda kullanılmak üzere. Peki ağaçların türlerini seçerken bir kriter var mı?
Burada şöyle, biz burada ağaçların türlerini seçerken yöreye uygun olan ağaçları seçiyoruz. Özellikle burada karaçam, bunun yanında sedir, ahlat, akasya, aylantus, meşe, ceviz, mahlep, yine aşılanmış mahlep olan vişne ve kiraz.
Müthiş bir şey bu gerçekten.
Ayrıca iğde.
Mahlep oluyor, vişne ve kiraza destek versin diye.
Evet, o şekilde yapıyoruz. Burada yörede çok güzel mahlep yetişir. Biz burada ağaçlandırma faaliyetlerine 1959 yılında başlamışız. O günden bugüne kadar işletmemizde toplam 2 milyon 590 bin adet fidan dikilmiş.
2 milyon 590 bin tam olarak.
590 bin adet, 1248 hektar alanda. Yaklaşık ruhsat sahamızın %10'undan fazlası.
Dünyada bu tür çok az örnek vardır herhalde, değil mi?
Yani biz burada kurum olarak, işletme olarak bu faaliyetlere önem veriyoruz. Özellikle bu sayılar son yıllarda arttı. Mesela 2018 yılında 400 bin adet diktik. 2019 yılında 400 bin adet karaçam, 360 adet de sedir ağacı diktik. Geçen yıl 2020 yılında 150 bin adet diktik. Bu sene yine devam ediyoruz. Bu sene programımız 100 bin adet karaçam, 4 bin adet de sedir programımız var.
Yani siz bu küçücük fidanlardan gördünüz mü yoksa? Yani ilk başlangıcından itibaren gördünüz.
Tabii. Tabii tabii.
Nasıl bir duygu böyle bu kadar müthiş bir şeye ulaşması sonucunda?
Ya, şöyle bizim işletmemizde, kurumumuzda genelde bu gayet de güzel gelişiyor. Herkeste bir ağaç dikme olayı var.
Bizim çalışanlarımızın bulunduğu bölgelerde de herkesin çevresinde, evin çevresinde de olsun mutlaka fidanla bir iletişimi vardır.
Çalışanlara da ilham verdiniz.
Tabii tabii çalışanları da katıyoruz biz bu işlere. Mesela 2019 ve 2020 yıllarında Cumhurbaşkanımızın himayesindeki 11 Kasım'daki ağaçlandırma etkinliklerine katıldık biz de yoğun olarak.
Ne kadar güzel. Ağzınıza sağlık. Çok çok teşekkürler.
Mesela bir de bir konu daha var. Ayrıca geçmişte ormandan izin alarak işlettiğimiz sahalarda biz rehabilitasyon yaptık. Daha sonra bunu orman işletmesine devrettik. Burada da 5000 adet lavanta fidanı dikildi. Bu lavanta fidanlarında da çevresel bir güzellik olsun. Ayrıca bölge halkına da faydası olması için. O faaliyetlerin, evet.
Kırsal kalkınma da sağlanmış olsun. Yolu açmışsınız. Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Yani şu anda keşke elimde olsa da size yani 5 boyutlu yayın yapabilsem de bu kokuyu alabilseniz. Her taraftan farklı ağaçların üfürdüğü muhteşem kokular burnumda. İstanbul'a dönüyorum. İstanbul'a, stüdyoya dönüyoruz. Bu sefer bu işlerin arkasında nasıl bir akıl, nasıl bir vizyon var onu konuşacağız. Buradan ayrılmak zor ama İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Kütahya'dan İstanbul'a dönmek aslında biraz zordu. Çünkü o kadar yeşilin arasından bu kadar çok oksijen kokladıktan sonra İstanbul'a gelmek, betonun arasına girmek hakikaten bütün ekip arkadaşlarımız gibi beni de çok etkiledi. Tekrar yeşilin yanına dönmek istiyorum. Yani ormanın içine, çam ağaçlarının arasına, meşelerin arasına, akça ağaçların arasına. Önemli olan şu, tabii ki ülkeyi kalkındırmak için yeraltı zenginliklerini çıkaracağız. Ama ekosistemi bozmadan, doğaya zarar vermeden ya da zarar verdiğimiz doğayı tamir ederek, iyileşmesine yardımcı olarak, bize her türlü cömertliği sunan doğaya yardım elini uzatarak. Aydın Bey, çok güzel bir geziydi gerçekten. Gittiğimizde binlerce ağacın ekildiğini gördük. Orada bambaşka bir ekosistemin zaten yasanın içinde var. Yani şirketler rehabilitasyonunu yapıp tekrar doğaya kazandırmak zorunda maden sahalarını. Ama çoğu zaman yapılmıyor. Bunları iyi örnekler olarak görüyoruz ve mutlu oluyoruz. Öncelikle size teşekkür ederim. Gördüklerimizden etkilendik. Anladığım kadarıyla bu konuda çok hassassınız ve devamı da gelecek.
Evet, Kütahya'da gördüğünüz gibi linyit sahaları üretimleri tamamlandıktan sonra buralarda yüz binlerce ağaç dikildi ve o bölgenin iklimine uygun ağaçlar seçilerek toprakların serilmesi ve ağaçların dikilmesiyle 15-20 senede çok ciddi anlamda bir ormana dönüştü. Dediğiniz gibi çok çeşitli ağaçlar ve o bölgede yetişebilecek ağaçlar özellikle seçiliyor.
Orada da sordum arkadaşlara, yani böyle 20-25 yıldır orada çalışan insanlar vardı ve dedim ki nasıl bir duygu bu? Yani burayı böyle çorak bir topraktan ormana dönüşmüşken gördünüz. Söylediler yani ağaçların boyu şu kadarken biliyoruz.
Tabii.
Şimdi ne hale geldi? Bizim için müthiş bir gurur dediler. Güzel bir duygu insan içinde.
Tabii o fideler halinde önce ekiliyor. Ondan sonra onların yıllar içerisinde büyümesini görmek o şirketler için hakikaten gurur verici bir şey. Çünkü o sorumluluğu üstlerine alıp madenciliği bitirdikten sonra o bölgelerde ciddi anlamda ormanları üretmiş ve hem dediğiniz gibi o kokusuyla o bölgede çok güzel bir ortam oluşturulmuş oldu. Dolayısıyla bu şirketlerimize de tabii teşekkür ediyoruz ve işlemler bittikten sonra, madencilik işlemleri bittikten sonra tamamı bu şirketlerin bu rehabilitasyonları gerçekleştiriyorlar. Tabii olmayan yerler yok mu? Biraz önce söylediğiniz gibi mutlaka var. Dolayısıyla ve eski zamanlardan kalma olanlar da olabiliyor. Çünkü günümüzde artık buna çok müsaade edilmiyor.
Ne yapılmalı peki? Yani eskiden rehabilite edilmemiş, doğaya kazandırılmamış maden sahaları için yapabileceğimiz bir şey var mı?
Tabii bununla ilgili de bizim sivil toplum örgütlerimizin Maden Platformu adını verdiğimiz 14 sivil toplum kuruluşunun bir arada olduğu ve onun da sözcülüğünü yaptığım bir maden platformu var. Bu maden platformunda da kararlarımız gereği yapılmamış olan sahaların rehabilitasyonları çalışmalarını sivil toplum örgütleri, yerel dinamikler ve o bölgedeki işletmelerle birlikte ele almak ve oraları doğaya kazandırma çalışmalarını yapmak. Bu konuda kararlarımız mevcut. Bununla ilgili Orman Bakanlığımızla da görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde iş bitmiş, maden üretilmiş, ekonomiye kazandırılmış sahaları rehabilite etme çalışmalarına biz de katkı koyarak yapacağız.
Yani gelecek için son derece müspet gelişmeler kuvvetle muhtemel o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok sevindirici bir haber söylediğiniz şey. Bir ara arabayı durdurdum, indim. Orada bir maden sahası, tabii doğal olarak da yeraltı suları çıkmış. Orada bir gölet oluşmuş ve göletin kenarında da sazlıklar çıkmış. Çok uzun boy sazlıklar, böyle 3 metre 4 metre. İnanılmaz bir ses vardı. Yani orada keklikler yuva yapmış ve kekliklerin bir doğal alanı oluşmuş. Onunla birlikte ekosistem diğer canlıları da geliştirmiş. O sesi duymalıydınız. Benim sevindiğim şey avcıların sahaya girmesi de yasaklanmış bir de.
Evet.
Yani avcılar da giremiyor. Dolayısıyla müthiş bir coşma var ekosistemin içinde. Doğa kendi kendini çok kısa sürede tamir ediyor. Yeter ki insan eliyle bir tahribat olmasın.
Tabii ufak bir dokunuş olsun. Önemli olan o. Biz tabii madenleri bitirdikten sonra biraz önce özellikle vurguluyoruz. Madenler bittikten sonra burada rehabilitasyon çalışmaları çok rahatlıkla yapılabiliyor. Dolayısıyla buradan şunu anlayabiliriz. Madencilik yapıldığı sırada o bölge aslında zehirlenmiyor. Sadece orada zaten doğalında olan bir endüstriyel ham madde yerinden çıkartılıyor ve ekonomiye kazandırılıyor. Dolayısıyla daha sonra bunun üzerinde bu yeşili kazanmak ve yine hayvanların o bölgede çok rahatlıkla yaşayabildiğini görmek bize aslında o bölgelerde kalıcı bir hasarın olmadığını gösteriyor. Dolayısıyla tamiratının çok mümkün olduğu bir durum.
Biz de elimizden geldiğince bunları devam ettireceğiz.
Aydın Bey, ben de sizin bu çalışmalarınıza destek vermeye devam edeceğim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Benim gördüğüm manzaralar son derece etkileyici. Doğa konusunda ne kadar hassas olduğumu izleyicilerimiz zaten çok yakından bilirler. Ekosistemin tahrip edilmesi durumunda Marmara Denizi'nde gördüğümüz türden büyük tahribatların insan sağlığına nasıl zarar verdiğini ve doğanın yüzümüze nasıl bir şamar vurduğunu zaten yaşayarak görüyoruz. Maden sahaları Türkiye'nin geleceği, ekonomisi, ilerlemesi için elbette ki en önemli unsurlardan bir tanesi. Toprak altı zenginliğimiz bizim geleceğimiz için var ama toprağın üstü toprak altından da daha değerli. Gelecek nesillere bir borcumuz var çünkü. Gördüğüm maden sahaların binlerce ağaçla kaplanması ve canlı yaşamının orada tekrar türemesi gelecek adına büyük umut verici gelişmeler. Umarım diğer maden şirketleri de bu şekilde çalışmalar yapar, bize ulaşır ve biz de bu güzellikleri sizlerle paylaşırız. Ben Cem Seymen. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.